Yapay zeka hayatımızı gerçekten çok etkileyecek. Yani bizim bildiğimiz klasik teknolojiler tabii ki hayatımızı değiştiriyor, geliştiriyor, kolaylaştırıyor. Ama bir taraftan da teknolojinin bir özelliği var. Kötüye kullanıldığında da çok zararlı sonuçlara yol açabiliyor. Ya, yapay zeka da aynı şekilde esasında hayatımızı inanılmaz kolaylaştıracak, çok rahatlatacak, bize daha fazla zaman kalacak. Yani daha adil bir dünya vaat ediyor esasen yapay zeka. Daha güzel bir dünya vaat ediyor. Yapay zekanın özelliği hemen hemen her alanda kullanılabilmesi. Yani eğitim, tıp, sağlık, ulaşım, hukuk, her türlü alanda kullanılabilecek bir teknoloji. Dolayısıyla her alanda bizi çok rahatlatacak. Örnek vermek gerekirse, yani ulaşımdan örnek verelim mesela. Sürücüsüz otomobiller. Bunlar yapay zekanın bir sonucu. Biz sürücüsüz otomobilleri de bir robot olarak görüyoruz esasında. Dronları da bir robot olarak görüyoruz. Dolayısıyla mesela sürücüsüz otomobiller ortaya çıktığında bütün otomobiller sürü zekası şeklinde toplu halde hareket ettiğinde çok inanılmaz hızlı bir şekilde bir yerden bir yere güvenli bir şekilde yolculuk edebileceğiz. Neredeyse hiç kaza olmayacak. Yapay zeka ile farklı, çok enteresan, ilginç resimler yapılabiliyor. Mesela bir ressamın resimleri girdi olarak yapay zeka modeline verildiğinde yapay zeka modeli o ressamın tarzında resimler üretebiliyor. Benzer şekilde bir bestecinin besteleri yapay zekaya dinletildiğinde uzun süre yapay zeka o bestecinin tarzında besteler yapmaya başlıyor. Bu şekilde çok enteresan uygulamaları var. Başka önemli bir uygulama da esasında doğal dil işleme dediğimiz uygulamalar. Bunda yapay zeka sizin ne demek istediğinizi anlıyor. Ses sentezi yapabiliyor. Yani kimin konuştuğunu anlayabiliyor. Sentiment analizi dediğimiz duygu analizi yapabiliyor. Yani sizin konuşmanızdan sizin sinirli mi, işte mutlu mu, sevinçli mi, öfkeli mi, sizin duygusal modunuzu anlayabiliyor. Bu özellikle şeylerde çok kullanılıyor. Müşteri ilişkileri merkezinde, yani call center'larda çok kullanılıyor. Sağlık alanında bir örnek vermek gerekirse doktorlara yardımcı olacak sistemler gelişecek. Eğitim metodolojilerini değiştirecek tabii ki. Yani daha öğrencilerin ilk öğrencilik yıllarından itibaren, yani okul öncesinden itibaren metodolojiler değişecek, biraz daha gelişecek. Tabii bu artırılmış gerçeklik, sanal gerçeklik teknolojileri de kullanılacak yapay zeka ile birlikte. Daha kaliteli, daha verimli eğitim ve öğretim yapılabilecek bu sayede.
Tabii hiçbir zaman insanın yerini alamayacak. Bu mümkün değil. Yani her zaman bir insan faktörünün olması lazım. Yapay zekayı biz daha çok yardımcı bir eleman olarak görüyoruz. Yani insanların mesleklerini almasından ziyade, insanların mesleklerinden men etmesinden ziyade onları yardımcı olacak bir mekanizma olarak düşünüyoruz. Ama tabii bazı meslekler de ister istemez ortadan kalkacak bu yapay zekanın sonucunda. Bu kaçınılmaz bir şey. Çünkü teknolojinin bir özelliği bu. Yani yeni bir teknoloji geldiğinde ister istemez o teknolojinin ikame ettiği eski yöntemler ve onunla ilgili meslekler ister istemez ortadan kalkıyor. Ama onun yerine yeni yeni meslekler girecek. Yani bununla ilgili çok yayınlar var. Yani yüzlerce meslek sayılıyor mesela. Önümüzdeki 20 yılda ortaya çıkacak. Yani belki de çocuklarımız şu an henüz var olmayan meslekleri yapacaklar ileride. Burada bize düşen, biz ne yapmalıyız yapay zeka konusunda? Bir kere eğitimlerimizi artırmalıyız. Yapay zekayı hani bu bizim mesleğimizi çalacak şeklinde değil de bu bize nasıl yardımcı olabilir? Biz buradan nasıl yararlanabiliriz? İnsanlık yararına neler yapabiliriz bununla ilgili? Bunu düşünmemiz lazım. Bu teknolojilere mutlaka yatırım yapmamız lazım. Bugün zaten bir yapay zeka stratejisi var devletimizin. O strateji dahilinde işte bölümler açılıyor, enstitüler açılıyor, projeler destekleniyor. Bu çok doğru bir adım. Yani bu konuda çalışmalar yapılması lazım. Öğrencilerin, mühendislerin ve bu konuda çalışacakların bunlara özendirilmesi gerekiyor. Sonuç olarak yapay zeka bizim hayatımızı derinden etkileyecek ve çok uzun vadeli bir etki olacak bu. Bize düşen şey bundan yararlanmak, kötüye kullanmamak. Çünkü teknoloji kötüye kullanıldığında gerçekten olumsuz sonuçlar doğurabiliyor. Bilinçli bir şekilde kullanmamız gerekiyor yapay zekayı ve bu konudaki çalışmaların, projelerin, ne bileyim, eğitimlerin desteklenmesi gerekiyor.